Teşekkür ederim Sayın Başkan. yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir'de yani dün Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde P K K terör örgütü tarafından döşenen el yapımı patlayıcının infilakı sonucunda askerimiz Piyade Uzman, Uzman Çavuş Yunus Emre Yalman şehit olmuş, bir askerimiz de yaralanmıştır. Hain saldırıda hayatını kaybeden şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı, yaralı askerimize de acil şifalar diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Sayın Başkan, dün Türk milliyetçiliğinin ufku, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerimin babası olarak nitelendirdiği Ziya Gökalp'in vefatının doksan yedinci yıl dönümüydü. Ziya Gökalp, örsünün başında çevresine kıvılcımlar saçan bir demirci ustası gibi milli duyguların ateşini saçmış bir Türk milliyetçisi ve dava adamıdır. Başta Türkçülüğün esasları olmak üzere ortaya koyduğu eserlerle tarih, kültür, medeniyet, milli vicdan kavramlarının izahını ve dilde, dinde, ahlakta, hukukta, felsefede milli vicdan kavramlarının e, izahını, e, siyasette milli tavrın ne olması gerektiğini ortaya koymuştur. Gökalp, Türklük, İslamlık ve çağdaşlaşma gibi kavramları Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak adlı eserinde izah etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine fikirleriyle tesir eden büyük mütefekkir Ziya Gökalp'i rahmet ve şükranla anıyoruz. Sayın Başkan, dün büyük ozanımız Aşık Veysel Şatıroğlu'nun doğumunun yüz yirmi yedinci yıl dönümüydü. Aşık Veysel sazıyla, sözüyle Türk kültürünün aşıklık geleneğini yaşatmış ve sonraki nesiller...
Buyurun, buyurun.
Aşık Veysel tabiat sevgisini insan sevgisiyle bütünleştirmiş, Anadolu'yu şiirlerinin kalpgahı yapmıştır. Aşık Veysel, vatan, millet ve bayrak sevgisini ve bu sevgiden gurur duyulması gerektiğini birçok şiirinde dile getirmiştir. Vatan sevgisini içten duyanlar şiirinde şu dizelerle öğüt verir. Vatan bizim, ülke bizim, el bizim, emin ol ki her çalışan kol bizim. Ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim, söyle Veysel övünerek, överek. Aşık Veysel'i bir kez daha rahmet ve şükranla anıyoruz. Sayın Başkan, bugün yirmi birinci ve yirmi üçüncü dönem Kırıkkale Milletvekilimiz ve eski Sağlık Bakanı ağabeyimiz Profesör Doktor Osman Durmuş'un vefatının birinci yıl dönümüdür. Merhum Osman Durmuş başarılı çalışmaları ve mütevazı duruşuyla Türk
Buyurun Sayın Başkan.
Türk milletinin takdirini kazanmış mümtaz bir devlet ve siyaset adamıydı. Merhum Osman Durmuş hocamızı rahmetle anıyoruz. Sayın Başkan, Türkiye'ye düşmanlık güden bir takım odaklar yeniden harekete geçmiş, ülkemize yönelik organize ve senkronize saldırılara tevessül etmektedirler. Bazı batılı ülkeler ve uluslararası kuruluşlar yayınladıkları düzmece raporlar ve yaptıkları küstah açıklamalarla düşmanlıklarını bir kez daha ortaya çıkarmışlardır. on sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de Büyükelçilerin müşterek açıklamasıyla başlayan sistematik saldırılar on dokuz Ekim iki bin yirmi bir'de Avrupa Komisyonu tarafından yayınlanan Türkiye raporu ile devam etmiştir. Yine yirmi bir Ekim'de Mali Eylem Görev Gücü'nün Türkiye'nin gri listeye alındığını açıklamasıyla kaos planının son perdesi aralanmıştır.
Buyurun Sayın Akçay.
Anlaşılan o ki Garp cephesinde yeni bir şey yok. Darwinist, ırkçı, sömürgeci, materyalist Batı'nın ülkemize düşmanlığı aynen devam etmektedir. Türkiye'nin terörle mücadelesini orantısız ve gereksiz bulan odaklar, etkin ve kararlı terörle mücadelemizi baltalamaya çalışmakta, teröristlere kol kanat germektedirler. Emperyal odaklar, demokrasi ve insan hakları kisvesi altında terör örgütlerini eğit donat faaliyetleriyle açıkça desteklemekte ve finanse etmektedir. A B D Temsilciler Meclisi'nde yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir'de onaylanan iki bin yirmi iki savunma bütçesinin yüz yetmiş yedi milyon dolarının terör örgütü P K K Y P G'ye tahsis edilmesi bunun açık göstergelerindendir. Türkiye terör örgütlerinin kuyruğuna basmakta, yankıları ne hikmetse batıdan gelmektedir. Batılı ülkeler başkentlerinde terör
Buyurun toparlayın Sayın Akçay.
teröristleri uluslararası kuruluşların özel odalarında ağırlayarak Türkiye'nin üzerinde kılıç sallamaya tevessül etmektedir. Türkiye P K K, P Y D, FETÖ, DAEŞ başta olmak üzere bütün terör örgütleriyle en etkin mücadele yürüten ve en çok bedel ödeyen ülkedir. Türkiye aleyhinde yürütülen bütün faaliyetler asılsız itham ve kara propagandalar ayaklarımızın altındadır. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Evet.